Trakya'dan asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelere yardımlar devam ediyor. Edirne Valiliği koordinesinde başlatılan kampanya kapsamında Mimar Sinan Spor Salonu'na getirilen yardımlar tasnif edilerek paketleniyor. Ayrıca spor salonunda oluşturulan sosyal market, kentte bulunan depremzedelerin ihtiyaçlarının karşılanması için hizmet veriyor.
Şu çok güzel.
O zaman şunu da vereyim.
Uydu mu? Uydu.
Bence çok güzel oldu.
Spor salonuna gelen depremzedeler kayıt yaptırdıktan sonra ihtiyaçlarını listeliyor. Ardından listede bulunan ürünler sosyal marketten temin edilerek depremzedelere teslim ediliyor.
Koy, ben aracı geleyim. Tamam. Şunu koyayım. Heh, geldim. Yeni bu değil mi? Eski. Eski. Eski.
Güle güle otur. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Hadi bay bay masa.
Gaziantep'ten gelen depremzede Ebru Aytekin tüm ihtiyaçlarının eksiksiz bir şekilde karşılandığını söyledi.
Edirne'ye yerleştim. İş imkanını, kalma yerini falan hepsini ayarladılar, Allah razı olsun. Bütün eşyalarımızı eksiksiz bir şekilde karşıladılar. Kızıma mama, bez, bütün hepsini sosyal market sağladı.